En önemli bilgilerden birini paylaşıyorum, çok iyi dinleyin. Cumhur halk, cumhuriyet de halkın egemenliğine dayalı yönetim şeklidir. Cumhuriyetle yönetim şeklini kastettiğinizde cumhuriyeti ne yapacaksınız? Küçük yazacaksınız. Ama bizler Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız dediğimde oradaki cumhuriyet büyük yazılır. Neden? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Atam Cumhuriyeti ilan etti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu. Buradaki Cumhuriyetle Türkiye Cumhuriyeti kastediliyor. Dolayısıyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dediğinizde ne yapacaksınız? Büyük yazacaksınız. Gelen çekim ekini kesme işaretiyle ayıracaksınız. Bizler Cumhuriyet'in nasıl bir yönetim şekli olduğunu öğretmeliyiz dersem orada Cumhuriyet küçük yazılacak. Gelenekte dolayısıyla kesme işaretiyle ayrılmayacak. Şahane bilgi. Çok iyi öğren. Çünkü sen Cumhuriyet'in emanetçisisin. Cumhuriyet'in emanetçisisin. Cumhuriyeti ne yapacaksın? Büyük yazacaksın. Zira Türkiye Cumhuriyeti'ni kastediyorum. O zaman iyi öğren ve takipte kal.